Bu son bir haftadır diyelim, bir haftadır Suriye'de ve Halep merkezli gelişmelerin aslında hem Orta Doğu siyaseti açısından, Orta Doğu'nun yakın gelecekteki durum açısından hem de burada yani tabiri caizse at koşturan büyük güçler ve çeşitli stratejik planlamaların sahibi olduğunu beyan eden kuvvetler açısından bir kırılma olarak bakmakta hiçbir sakınca yoktur diye düşünüyorum. Şimdi şunu söylemeden geçmeyeceğim. Önce bir pozisyonu tarif etmek lazım. Yani çatışıyorsanız bir ahlak olur. Konuşuyorsanız bir ahlak olur. Anlaşıyorsanız bir ahlak olur. Bütün bunları kapsayan ve ana kaynağı bu olan bir hukuk olur, bir kurallar bütünü olur. Şimdi bütün bunların hani öğrendiğimiz, tecrübeyle sabit olan, yani dünya tarihi açısından da tecrübeyle sabit olan bütün bu kavramların, durumların hepsinin rafa kalktığı bir tarihsel süreçten geçiyoruz. Halep'te mesela bunların tamamının gösterge halinde daha mikro, çok daha lokal bir göstergesi biçiminde zuhur etti. Şimdi taşları yeniden bir düzen kurmak üzere dizayn eden büyük kuvvetlerin Suriye merkezli bu yeni dizaynında Kürtlere biçtiği rol, Kürt halkına biçtiği rolün bir miktar çıplak bir biçimde görüldüğü bir senaryoyu, bir katliam senaryosunu gördük. Bu belki de böyle konuşmaktan çok hoşlanmıyorum ama bunu anlatabilecek herhalde başka bir deyim gelmediği için eldeki kartlarını açık eden bir göstergeydi. Yani Şam yönetiminin, ABD'nin, Türkiye'nin ve İsrail'in aslında niyet beyanını okuduğumuz bir gösterge halinde işledi ve burada bu tırnak içinde büyük kanlı oyunun muhatabı da Kürtler olarak seçildi. Diğer tüm bu oyunun versiyonlarında olduğu gibi. Suriye'de bütünlükçü, yani bütünlük içeren bir devlet yapısının yeniden oluşturulmasını tek arzuları olarak ifade eden bütün kuvvetler de sahadaki bu bozguncu ve katliamcı oyunlarıyla aslında muratlarının pek de o olmadığını gösterdiler. Burada Kürtlere yöneltilmiş olan açık ki katliam, açık ki Kürt varlığına temelden bir karşı koyuş, yani Suriye'nin o topraklarında kendi toprakları olarak toprağın kendi bağrına bastığı Kürtleri oradan sürüp başka bir yere götürebilmek ve orada oyunun kendilerince ikinci, üçüncü, beşinci perdesini sahneleyebilmek için yaptıkları bir miktar buydu ve buna eşlik eden belli ki hazırlıklar vardı. Mesela medya açısından İstihbari faaliyet açısından, kamuoyu algısını oluşturmak açısından sadece Türkiye değil, Arap dünyasında da, Orta Doğu'da da ve büyük güçler açısından onların sesi olabilecek kanallarda da belli bir hazırlığın olduğunu, çok planlı bir söylem değişikliği, bir hizaya girme, siyaset ve devlet merkezlerinin ifadeleriyle aynılaşan bir medya dilinin oluşmaya başladığını gördüğümüz için diyebiliriz ki evet, burada koroya olduğu gibi daha birinci dakikasında katılan ana aks medya, yani devletlerin uydusu biçiminde, bağımsız değil uydusu biçiminde çalışan medyanın dil değişikliği, yaklaşım değişikliği, algı operasyonu ve karartma operasyonu, gerçekleri karartma operasyonunun açık en büyük aktörü haline geldiğini gördük. Bütün bu büyük kara bulutlar içinde cılız da olsa sesini çıkaran, hani gerçeği haykıran ve olan bitenin bir katliam olduğu ve bunun kimseye bir yarar sağlamayacağı, en başta Suriye halklarına bir yarar sağlamayacağı, Suriye'nin barışçıl ve demokratik bir geleceğini arzu ettiğini söyleyenlerin de nihayetinde kısa vadede kazanıyormuş gibi gördükleri şeyin aslında orta vadede gelecekte bir kazanç hanesine yazılacak durum olmadığını haykıran, söyleyen ve cihatçı selefist topluluklardan bir ordu nizamı yaratmaya çalışıp onu destekleyen güçlerin de bundan fayda sağlamayacağını söyleyen, halkları dayanışmaya, halkları bu karanlığa karşı bir arada olmaya çağıran sesler cılız da olsa çıktı, yeterli midir? Değildir. Şimdi tabii yani yaşananlar öyle kolay, basit, hiçbir duygusal kırılma yaratmadan geçti gitti diye denilebilecek gelişmeler değil. Kuşkusuz yani herkesin öfkesini bir kenarda tutmasını ama siyasetini serin kanlılıkla yapmasını tavsiye etmemiz lazım. Nihayetinde barış ve demokratik toplum süreci, yani barış tahayyülü, hani bir güllük gülistanlık bir yol yürüyüşü olarak hiçbir zaman tarif edilmedi. Önünde çokça engelin olacağı, bunu engelleyebilecek çokça aktörün halihazırda bulunduğu. Dolayısıyla barış talebinin çok bir yani içten ve bir sahicilik içerdiği bir ana halkanın Kürt halkı olduğunu, Kürt yani özgürlük hareketi olduğunu söylediğimizde bu halkanın genişlemesi, çok daha başka toplumsal kesimlerce kabul görür hale gelmesi, içselleştirilmesi ve onun kendisinin toplumu da bir dönüştürücü güç haline getirmesi için yürünecek yolun öyle hani 10 metrelik kısa bir yol olmadığı, engelsiz, dikensiz bir gül bahçesi olmadığı bilinmek durumundadır. Dolayısıyla şimdi Halep'te gerçekleşen, yani Suriye coğrafyası açısından Halep'te gerçekleşen açık ki bir Kürt katliamı hedefi, iki, Kürtlerde bir kırılma yaratma, üç, Kürtleri özgüvensiz hissettirme, dört, Kürtleri aslında örgütsüz ve yalnız olduklarını, başka bir dayanakları bulunmadığını, her denileni kabul edebilecek bir pozisyona kendilerini hemen çekmelerini, yoksa dünyanın büyük güçleri ve hani bunu destekleyen kuvvetlerce bir kriminal sahada değerlendirmeye devam edeceklerinin simgelerini, mesajlarını içeriyordu Halep aynı zamanda. Halep tek başına Selefi cihatçı güçlerin, yani Şam'ın çeşitli başkentlerin desteğiyle Şeyh Maksud'a ve Eşrefiye'ye yönelttiği bir askeri faaliyet değildi. Yani arkasında birçok mesajı barındırıyordu. Dolayısıyla bugün barış ve demokratik toplum başlığıyla siyaset üreten ve bunu doğru bulan, bunu kılavuz kılan, kendine kılavuz kılanların toplamı görmeleri, gördüklerinin arkasındakini de okuma marifetlerini geliştirmeleri lazım. O sahnelere dayanmak mümkün değil. Yani mümkün değil. Yani anmayacağım. Bir kere daha şey yapmayalım diye, hani acıyla bir kere daha gark olmayalım diye. Ama o sahneler bir sivil katliamına, bir bu cihatçı, selefi, IŞİD'çi kafanın savaşırken bile insanlıktan nasıl çıktığına gösterir sahneleri bir daha anmayacağım. Bunun yarattığı öfkeyi herkes kınında tutsun. Biz yüzyıl değişirken bu yüzyılı savaşla, kargaşayla, yok etmeyle, katliamla, bütün kaynaklara el koymayla bir emperyalist, yeni kolonyal, yeni sömürgeci siyasetlerle karşılayan bütün büyük ve küçük güçler karşısında insanlığın, yaşadığımız coğrafyada bütün halkların geleceğinin demokratik bir baharda olduğunu, barışta olduğunu söylemeye devam etmemiz ama bunu bir romantik bir hayalden öte bir gerçek kılabilmek için toplumun, bütün toplumların da bu tehlikeler karşısında örgütlü, özgüçlü, özgücünü kuvvetlendirmiş, örgütlenmesini kuvvetlendirmiş, birbiriyle bağını kuvvetlendirmiş, birbirinin derdini dert edinen bir dönüşüme sokmamız gerektiğini de gösteriyor Halep bir kere daha.
Sayın Olgun'un ifade ettiği şey çok doğru. Genellikle bir şikayet dili, bir sitem dili, bir karşıdakinin anlattığını o öyle değil, bak o öyle değil, yalan o demenin ötesinde bu dönemin olanaklarını, bütün modern olanaklarında kullanan yeni donanımlarla bir hakikat anlatıcılığına geçmek durumundayız. Bunun için üzerimizde yıllara sari giyilmiş olan o bildiğimiz ezber bütün davranış modellerini gerekirse terk-i diyar edeceğiz. Yani topluma ey değiş değiş, bak daha değişik bir, daha iyi, daha insancıl, daha demokratik bir hal al diye çeşitli telkinlerde bulunurken değişmeye önce kendimizden başlayacağız. Bütün bunları maalesef bu kaotik ortam devam ederken aynı anda yapmak durumundayız. Siyasetin görevi bütün bunlar açısından yol açacak. Bunların bu değişimin hangi yönde olması, nasıl olması, nasıl daha güçlü hale gelmesinin sözünün söylendiği bir zemin olarak kurgulanması kuşkusuz gerekli. Bunu bakın bir demokratik siyaset alanında yıllardır çaba içinde olan bir kişi olarak da söylüyorum. Öyle dışarıda üçüncü şahıslara değil, kendimize söyleyerek başlıyorum. Önce kendimize söyleyerek başlıyorum. Kuşkusuz iyi niyet, ahlaki duruş, hani omurgalı siyaset ahalinin anlayacağı değil. Bütün bunları yapmak ve dik durmak çok önemlidir. Ama zihnimiz, bizim tecrübemiz, gördüğümüzün arkasını okuma kabiliyetimizi de oldukça geliştirmiş durumda. Biz olanın kendisine kanan, onun bir gerçekmiş gibi önümüze getirildiğini, yarın başka bir şey olabilme ihtimalini yok sayan bir yerde duramayız. Halep'te yaşadığımız böyle bir gerçeklikti. Bakın Halep'le başlayan yeni bu cenaha, bu tarafa, bizim taraflarımıza yönelttikleri, bugün grup toplantıları dahil olmak üzere şeylere bakın. Bu ikinci perde. Bir, ikilikler yaratmak. İki, bir azınlığın, Suriye açısından söylüyorum, Kürtlerin bir azınlık olduğu ve ne kadar veriyorsak onunla yetinip gidin toprağınızda başka yerlere karışmayın denilen bir kuvvet gösterisinin yapıldığı.
Kendi toprağında da rahat bırakmıyor bu arada.
Tabii. Şimdi demokratik bir Suriye isteyenlerin çoğulcu bir Suriye değil, çoğunlukçu bir Suriye istediğini çok net gösteren şeylerden bir tanesidir. Siz ne istediniz iki mahalleden? Yani Kürtleri Fırat'ın doğusuna, işte Dürzileri Şam'ın güneyine, Alevileri kıyıda bir bölgeye alıp Şam'ın merkezine otoriter, tekçi, bir askeri nizama dayanan, tamamen bir askeri güce ve bütün her yerden desteklenen bir istihbari güce dayanan, selefi, cihatçı bir kafayla bir otorite kurduğunuzda Suriye bütünlüklü bir Suriye mi olacak? Suriye gerçekten bütünlüklü mü olacak? Siz Şam merkezini Paris'te İsrail'le masaya oturtup yan odada sonuçlarını beklerken dönüp ekrandan Kürt siyasi hareketine ya da Kürtlerin temsiliyetine nasıl Siyonist dersiniz? Şimdi bütün bu yalanlarla bezeli bir algı operasyonunun içinde Suriye'de gerçekten demokrasi, gerçekten barış ve gerçekten halklar arasında bir husumet doğmadan, kavga etmeden, çatışmadan eşitlikçi bir hayatın kurulabilmesinin modelinin ne olduğunu daha yüksek sesle sormalıyız. Şam'da hani rivayet muhtelif ama bazılarına yaslanarak şunu söyleyebiliriz. Halep saldırısının başlamadan önceki bir önceki kareye, film karesine bakalım. Şam'da görüşmeler yapılıyor ve görüşme son anda imza öncesi kesiliyor. Bir zaman geçmesi gerektiğine dair açıklama yapıldıktan hemen sonra Halep'te saldırı başlıyor. Hadi onlar gibi konuşalım. Biz önce kimin işine yarıyor diye bakalım. Kimin işine yarıyor bu? Türkiye'den devletin aklının daha sarih olması, çağın bu döneminde Orta Doğu'da bütün taşların oynadığı ve herkesin kendini çok tedirgin hissettiği bir yerde o devlet aklının daha uzun, miyop değil, yani bir yakın körü değil, daha uzun erimli bir bakış açısıyla meseleleri değerlendirdiğini varsaymak isterken ne kadar bir yakın bakıp küçük ve hemen fayda sağlayacak çıkarlar üzerine oturan bir akıl işletildiğini görüyoruz. Barış ve demokratik toplum sürecine zaman zaman siyasetin kürsülerinden iyi bir şeydir temennilerin ötesinde arka plandan nasıl bozulur bu diyerek el ovuşturanların da çoğaldığını görüyoruz. Çatışmadan medet umanları. Dolayısıyla tarihsel olarak zaten zor olduğumuz bir başka görevi, başka zorlukları da yüklenerek devam ettirmemiz lazım. Bir, barış bir taktik hamle değildir bizler için. Demokratik toplum, demokratik toplum tahayyülü, barışla kol kola giden, birlikte giden, bu yeni yüzyıla cevap verebilecek, toprağımızdan, yaşadığımız topraklardan cevap verebilecek büyük bir siyasi modeldir.
Dolayısıyla bugün Halep'te, yarın başka bir noktada silahları konuşturarak bu tahayyülü bütün halkların gözünde yerle yeksan etmek için uğraşan herkes bilmelidir ki şimdi dün de benzerleri yaşandı. Aynı direnç ve kararlılıkla bu savunu örgütlü bir halde devam etti. O halde herkesi yanlıştan dönmeye, yani bunu söylemek de böyle bir şeyin konuşmanın sonunda olması gerekendir diye söylüyorum. Herkesi yanlıştan dönmeye, bir akıllı devlete zerk etmek istiyorsanız bu aklı bir demokratik akıl olarak dönüştürmeye bir kere daha çağıralım. Ama bütün direnenlerin, bütün ezilenlerin, yok sayılanların demokratik bir hayat yaşama tahayyülünün kendisini de canlandırarak, dayanışmamızı, ittifaklarımızı, kendi dönüşümümüzü gerçekleştirip canlandırarak büyütmeye devam edelim diyeyim.
Evet.